Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben yeni başladım. İsmim Kötü Oynayan. Hep böyle PUBG videoları çekeceğiz. Sizden tek istediğim like ve abone olmanız. O zaman şimdi arkadaşlar, ben Kötü Oynayan, kanalım ismi Kötü Oynayan. Haydi başlayalım. Eşleştiriliyor. Tamamdır. Karşı takım çok sağlam. Sağlam bir takım var karşıda. Arkadaşlar. Hadi. Hı. Arkadaşlar böyle. Şu an ısınmadı. Yani şimdi başladık. Ben kötü oynayan olduğum için kötü oynuyor. Yani sizin gibi iyi oynayamıyorum. Bomba var. Tamam, arkadan size demiştim. Kanalımın ismi Kötü Oynayan olacak. Hayır. Ha, abo. Neyse arkadaşlar, dert etmeyelim. Çünkü zaten kötü oynadığım için. Hayır, zıplamaya basamadım. Üf. Karıştırdım ya. Ben de şöyle bakacağım. Bak şurada adam var, adam var. Adam. Tamam. Abo abo. Bomba nereye düştü? Tamam, şurada. Bana işlemez o. Oha. Doğru ya. Oradan kafam gözüküyor. Abi karşı takım çok sağlam ya. Şu oyuncuları çok iyi. Bak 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 bak. Heh, şükür. Hayır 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 hayır. Canım az, canım az, canım az, canım az. Canım az. Abi ya. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Oynayışımı nasıl iyileştirebilirim? Bana ayar önerir misiniz? Ayar kodu falan. Abo. <gasps> Gel sen. Bu sefer gel sen, gel. Gel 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 gel.
Üf. Arkadaşlar çok çok kötü oynuyorum ya. Oynamasam baksanıza nasıl oynuyorum. Hep bu lafı kullanmayayım da beni dalga geçersiniz. Dur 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 dur. O kaç yerden sıkıyorsunuz? Kaç yerden sıkıyorlar ya? Tamam bak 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 bak. Wow. Lan. Öldü. Ya. Abi ya. Vazgeçelim. Ya sen. Bu bir dakika. Abi. Ayarlarım çok kötü benim. Abi şu an elim çok ısınık olmadığı için. Daha video sizinle beraber başladım. Üf. Arkadaşlar. Şöyle şuradasın. Öl. Aferin. Oğlum bak şuna gıcık oluyorum işte. Abi çok iyi oynayanlara bana bir taktik verir misiniz? Şu adamları nasıl öldürüyorsunuz hızlı? Ben hızlı davranamıyorum. Filmi çaldı da. <sighs> Bak abi. İyi olanlar da var. Bazen hep karşıma çıkıyor. Ama yenileceğiz. Benim sayemde yenildik. Hadi bakalım. Benim sayemde nasıl yeniliyoruz? Benim sayemde. Öldüm. Yok. Arkadaşlar çok kötü oynadım. Üçüncü olmuşum hatta. Çok kötü oynadım. Şu an elim birazcık ısındı gibi. Ben şunu iptal edeceğim. Tamam, iki, tamam. Tekrar. Maç 5 dakika sürüyor sanırım. Karşı takım bot. Hepsi bot. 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 Hadi başlayalım. Şunu oynayacağım ya. Da boş ver. Tamamdır, başladık. Ben genelde şuraya gitmeyi daha çok severim. Ben buraya alışığım da.
Adamı gördüm. Karşı takım bot ama. O var. Karşı takım tamamen bot. Çok kötü oynuyorlar. Abo. Sesim geliyor mu? İsmi kırmızı. Bu son maç. Çünkü kanalı daha yorulmadım ama şimdi siz izlemeyeceğinizi bildiğim için. Hayır, koş koş. Abi şu kostüm nasıl alıyorsunuz ya? Çok korkutucu geliyor rakibi. Dikkat bozukluğu. Tak. Ben vuracağım. Of. Adam nasıl öldü lan? Bizimki çok iyi kayarak öldürdü. Bak şu ikonik anları. Hayır. Üf. Arkadaşlar konuşmadıysam özür dilerim. Şu kılıcı al. Kılıç. Kılıç lan ismi. Boş. Şöyle. Karşı takım bot olduğu için böyle oynuyorum. Çok kötü oynadıkları için. Şu benden iyi oynuyor. Maçı hızlı bitirdik. Ama sanırım MVP ben olacağım. En çok kill alan. Sanırım. Tamam, maç bitti ya. Obo. Ve kazandık. 39 kill. Kazanıyor mu? Kazandı. Evet, olsun öldüreyim ben. Keşke öldürseydim.
Ama MVP ben değilim. Aynen. Tüh be. Ama ne? Üçüncü müyüm? Nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Sadece PUBG videoları değil, en başta demiş olabilirim ama e-futbol isterseniz e-futbol veya PUBG ya da Brawl Stars videoları gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.